Bunlar da ne böyle?
Defneciğim, <laughs> kutuları bulmuşsun. Bunlar çok güzel oyun. Bir tanesi tavuk oyunu, bir tanesi de böyle unicornlu halka oyunu. Oynamak ister misin? Hangini oynayalım?
Bu ne?
Unicornluyu mu? Tamam, o zaman hadi oynayalım gel. Açalım bakalım. Kutudan neler çıkacak? Aa! Bunlar da ne?
Ne ne?
Bunlar da ne? Halkalar.
Kaka. Aa.
Aa, bak. Unicorn şapkası. Boynuzları olan. Şimdi bunları takıyoruz, tamam mı? Bak ben bir tanesini takayım şöyle sana göstereyim. Ha, unicorn boynuzum oldu. Tak sen de. <laughs> Dur yardım edeyim mi? <laughs>
<laughs>
Çok komik görünüyoruz şu an. Hop. <laughs> Şimdi hangi renkleri seçeceksin? Mor mu istersin, pembe mi istersin?
Pembe.
Pembeler mi senin olsun? Tamam. Şimdi benim karşıma geç Defnoş.
Anne sende de pembe ol.
Ama birisi benim, birisi senin olmalı. Hayır, hayır.
Ben.
Bu üçü benim olmalı, bu üçü senin olmalı. Tamam mı? Şimdi karşıma geç bakalım. Sana göstereceğim. Şimdi bu halkaları atıp böyle buradan geçirmeye çalışacağız, tamam mı? Seninki yamuk oldu biraz büyük. Biraz daha geri git. İlk başlamak istersin, sonra mı oynamak istersin?
Şimdi.
Tamam. Hadi halkayı at bakalım, buradan geçirmeye çalış. Dur ben şöyle oturayım.
Anne.
Efendim.
Sen bana gitme.
Tamam, o zaman sana gösteriyorum bak. Küçük halkayla başlıyorum. Oy. Küçük halkayla başlıyorum. Sabit dur, tamam mı? Kafana geçirdim, gördün mü? Hadi at, sıra sende. At bakalım, atabilecek misin?
Önce küçükten başlayalım.
Uh-oh.
Şimdi bir tane daha.
<laughs> Deneyebilirsin. Hadi dene. Ama sen sanki biraz <laughs> uyanık davrandın. Hadi bir daha. Sıra bende, sıra bende. Sabit dur bakalım Defnoş. Ama o çok yukarıda. O boynuz çok yukarıda. Atıyorum. Uh-oh. Geçiremedim. Bravo. <laughs> Şimdi sıra bende. Tekrar deniyorum. Sabit dur. Göremiyorum Defne.
Uh-oh.
Tavuk.
Tavuğu da mı deneyelim? Tamam, deneyelim. Oo, bunda çok malzeme var.
Dondurma.
Yumurta. Bak bu yumurtaları koyalım şuraya.
Kırdım. Kırdım baba işte.
Hayır hayır, açmayacaksın onları. Sana nasıl oynanacağını şimdi anlatacağım.
Ay onun içine
Ay dur. Şöyle. Oy. Defne, şimdi sana bunun nasıl oynanacağını göstereceğim. Bak burada bir tavuk var. Bu tavuğu belime takıyorum, tamam mı? Sonra eğiliyorum. Yumurtayı alıyorum bak. Aldım. Sonra bu yumurtayı taşıyorum. Düşürmeden taşımam gerekiyor. Çekil bakalım oradan. Çekil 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 çekil. Taşıyacağım taşıyacağım taşıyacağım. Burada bir tava var. Şöyle. Yaşasın. Tavanın içine koydum.
yaptım.
Yaşasın. Yaptı. Çek bakalım. Eğlenceli oyunlar değil mi? Sevdin mi? <laughs> Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.